Günaydın. Bunlar benim sabah şekerlerim. Evet. Yıldız Hanım da benim sabah şekerim. Yıldız'ım günaydın. Anneciğim günaydın. Bunlar da gelmiş acıkmışlar. Bunlar da bahçenin kedileri. Gelin bakalım. Oy oy oy. Ne oldu annem, ne oldu? Hepinize günaydınlar, hepinize günaydınlar. Ama ben daha yeni dükkanı açtım Haccam. Hayır, kızmak yok. Ben... Ne oldu? Kavga... Ama kavga olur mu hiç? İnsanlar kavga ederler. Kediler kavga etmez. Kediler kavga etmez. Haccam sen burada bekle. Ben onları bahçede doyurup geleyim. Korkunçlu kedi olma. Gel bakalım buraya. Erkek gel. Tamam, gelin siz bahçeye. Gelin bakın, şimdi beni takip edecekler. Gelin bahçeye. Siz gelin bakalım bahçeye. Gelin. Gelin bakalım. Sizin ciğeriniz burada. Gelin. Aferin, aferin, aferin. Gelin siz. Bahçenize gelin siz. Heh. Siz bahçede doyuyorsunuz. Ay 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 benim güzel çocuklarım ya. Oy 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 oy. Gelin siz bahçede yiyeceksiniz. Sizin yemek yeme alanınız nereydi? Nereydi sizin yemek yeme alanınız? Hayır hayır, siz nerede yemek yiyorsunuz? Yolun ortasında mı yiyordunuz? Hayır, gelin bakalım. Diğer yavru nerede? Heh, o da geldi. Tamam. Millet koyun kuzu besliyor. Biz de kedi köpek besliyoruz. Gelin bakalım. Tamam, gelin bahçeye. Hepiniz hepiniz hepiniz. Aferin. Bahçeye girelim. Tamam tamam oğlum. Evet evet evet. Gelin bakalım. Durun kapımızı açalım. Şimdi kapının önünde Haccam var. Haccam'ı da doyuracağız. Gelin bakalım siz. Gelin bakalım. Burası kimin bahçesi? Ne oldu? Oy ben sizi yerim ama ha. Ay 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 ay. Can. Tamam. Arkadaşlar bu videoya etkileşim vermenizi rica ediyoruz. Videolarımızı sonuna kadar izlemenizi rica ediyoruz. Video mesela 3 dakikalık video paylaşıyorum. Videonun birinci dakikasında 7 tane beğeni geliyor. Ya bari izleyin de öyle beğenin ya. Yani Ağrı'daki sokak hayvanlarına videoları izleyip destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak süper teşekkürle destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Saygılar, hürmetler. Tamam, tamam, tamam. Hadi gelin bakalım. Tamam. Ama sen bir dakika bir söyleyin deyin, kanala abone olsunlar, beğensinler, videoları sonuna kadar izlesinler. Oy ben hepinizi yerim. Oy. Tamam hadi tamam, neyse çok sinirlendiniz. Durun. Durun açacağım. Ben şimdi size doğrayacağım. Bekleyin.